Merhaba arkadaşlar. Hepimiz ateş yakmak için kibrit ya da çakmak kullanıyoruz, değil mi? Peki size ilginç bir bilgi vereyim. Çoğunuz kibritin daha önce icat edildiğini sanıyorsunuz. Ama aslında çakmak kibritten daha önce bulundu. Şaşırdınız mı? Haydi bu tarihi birlikte keşfedelim. bin sekiz yüz yirmi üç yılında Alman bir kimyager olan Johann Döbereiner ilginç bir icat yaptı. Çakmak. Ama bu çakmak bugünkü çakmaklara pek benzemiyordu. Döbereiner lambası denen bu icat, hidrojen gazı kullanarak ateş çıkarıyordu. İlginç değil mi? Ancak ne yazık ki bu icat çok pahalıydı ve herkes kullanamıyordu. Birkaç yıl sonra bin sekiz yüz yirmi altıda İngiliz bir eczacı olan John Walker başka bir mucize keşfetti. Kibrit. Hem kolay taşınıyordu hem de kullanması basitti. Herkes çok sevdi. İşte böylece kibrit hızla herkesin evine girdi. Yani önce çakmak bulundu ama kibrit daha pratik olduğu için herkes onu kullanmaya başladı. İkisi de hayatımızı kolaylaştıran harika icatlar, değil mi? Şimdi etrafınıza bakın bakalım. Çakmak mı yoksa kibrit mi daha yaygın? Eğer bu hikaye hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi ve daha fazla ilginç bilgi için abone olmayı unutmayın. Ateşle oynamak tehlikeli olabilir. Bu yüzden her zaman dikkatli olun ve güvenlik önlemlerini ihmal etmeyin.